Abdurrahim Albayrak var. Sayın Albayrak.
Efendim.
Gerçekten de Galatasaray için değişik, üzücü bir maç oldu.
Yani oynamadan nasıl maç alınır? Bunu bütün Türkiye gördü. Ama Hacı'yı tebrik ediyorum. Ankara Gücü maçındaki marifetini yine gösterdi. Bu kadar insanın milyonlarca Galatasaraylı'yı yine hüsrana uğrattı ya. Olmaz böyle bir şey yani. Yani bıraksın yani Hacı ben dünyada daha antrenörlük yapmayacağım desin. Yapamaz ya. Yok böyle bir antrenörlük. Böyle bir şey yok ya. Yani bu Galatasaraylılar yazıktır ya. Biz başka bir şey istemedik. Ya bu sezonu tamam kapattık. Şampiyonluk istemedik. Avrupa'da istemedik. Türkiye Kupası istemedik. Bir maç istedik ya. Almış olduğumuz maçı Hacı tuttu verdi ya. Biraz Allah'tan korkar insan kardeşim ya. Ben bilmiyorum bu işi yapamıyorum de ya. Tugay'a bırak başkasına bırak ya. Nedir bu ya? Ayıptır ya. Ya böyle hakikaten böyle bir yani dalga mı geçiyor bizden ya? Gel Ankara'daki maçı son dakikalara ver. Bu maçı son dakikalara ver. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yazık ya hakikaten yani insanlar ölecek ya. Kalp krizi geçireceğiz. Vallahi billahi kalp krizi geçireceğiz ya.
Bak Serhat. Evet, yönetime ve Hacı'ya büyük tepki var şu anda.
Ya yönetim, yönetim ben bilmiyorum kardeşim. Galatasaray bu hale niye götürdü bunlar? Yok böyle bir teknik direktör mü olur Allah aşkına ya?
Abdurrahim abi, siz maçı locada mı seyrettiniz?
Ya hep beraber seyrettik ama böyle bir şey yok abi ya. Yok Allah aşkına yok ya.
Taraftarların tepkisi neydi orada, yöneticilerin tepkisi?
Ya bir tepkiyi bırak. Aldığımız Ankara Gücü maçını aldık verdik. Ya Fenerbahçe maçını ya bütün taraftarlar bir şey istemedi. Bu maçı alalım dedi. Ve aldık da maçı. Ya böyle bir şey olur mu abi ya? Allah aşkına. Böyle bir şey olmaz ya. Ama yazık günahtır ya.
Fırat Aydınus'u nasıl buldunuz? Maçın hakemi.
Ya ben hocayım bilmiyorum. Ben bu maçı Hacı verdi arkadaş. Ben başka bir şey değil.
Nerede yaptı yanlışları?
Ya değişiklikler de yaptı abi. Yani Ankara Gücü maçını almışık, bir değişiklik yaptı, gitti. Ya Fenerbahçe maçını ya taraftarlar başka bir şey istemedi. Bu kadar güzel hazırlanmış taraftar. Türkiye'nin her bir tarafından Avrupa'dan masa gelenler var. Yazıktır, günahtır ya.
Ya
İnsan biraz elini vicdanına koy. Allah'tan korkar insan ya. Yani
Abdurrahim abi, sizce en büyük yanlış Pilon'un oynamaması ya da Arda'nın oyuna girmesi miydi?
ya ben değişikliklerin hepsi yanlış ve takımı yaktı. Galatasaray yaktı. İlk derbiyi Galatasaray bu saatte mağlup oldu. Olacak yakıştı mı bize ya? Ha? Böyle bir şey olur mu abi?
Peki bundan sonra Hacı görevde kalabilir mi sizce?
Ya nasıl kalabilir ki ya? O Florya'ya gitmemesi lazım kardeşim ya. Florya'ya gitmemesi lazım ya. Diyecek ki ben bütün Galatasaraylıların daha yüzüne bakamam. Bu akşam toplayacak bağlını doğru şey. Bugün nerede orası bilmiyorum işte Roma'yı. Ya böyle hakikaten olmaz böyle bir şey ya. Ya ama ya.
Bir dakika, bir dakika Abdurrahim Bey.